Siz evlenemezsiniz. Bırakın servisi, girin içeri hadi. Hadi.
Ne demek oluyor bu anne? Ne demek evlenemezsiniz?
Bu kız benim evime giremez. Ne duruyor hala? Çıksın gitsin hemen.
Anne, anne sakin.
Hemen.
Anne sakin. Ceylan, Ceylan, Ceylan. Ayşe! Ben annemle konuşayım, sen beni arka bahçede bekle, tamam mı? Sorun yok.
Nikah işlemleri de bittiğine göre sıra seni babandan istemeye geldi.
Önce annenin rızasını almamız gerek. Ben annesizliğin acısını iyi bilirim. Doldurulmaz boşluğunu.
Annem de affetmeyi öğrenecek. Bak bizi kader bir araya getirdi. Kaderin bir araya getirdiğini onun ayıramayacağını anlayacaktır anne. Ama tabii ben onun anlamasını beklemeyeceğim. Çünkü o zamana kadar sensiz kalmak istemiyorum. Sen bana güven. Her şey geleneklere uygun olacak, merak etme. Evden kaçtın diye zarar görmene izin vermem. Gidip babanla oturup konuşacağım, ikna edeceğim.
Bak sen babamı tanımıyorsun. Öyle oturup konuşup anlaşabileceğin biri değil o. Gidersen sana zarar bile verebilir abimle birlikte.
Merak etme, o iş o kadar kolay değil. Kimseye hiçbir şey olmayacak.
Olmaz. Olamaz. Karan benim olacak. Sadece benim olacak. Sadece benim.
Benim olacaksın Karan. Benim.